Yanımızda Sayın Yasin Sağay var. Mavi Vatan diyerek sözü ona bırakalım.
Evet, bugün Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizi Ayvalık Belediye Meclis Üyemiz de yanımızda Melih Aslan'la beraber. Bu Ayvalık'ta başladık. İlk bütün yirmi ilçede planlıyoruz. Ama buradaki önemli olan vurgumuz Mavi Vatan. Burada e, Yunanistan'la sınır olduğumuz bir ilçemiz. yedi yüz otuz beş metrekare Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin denize sahil kıyısı var. yedi yüz otuz beş metrekarelik sahil kıyısında tabii ki Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir olarak da Mavi Vatan vurgusuna duyarsız kalamazdık. AK Parti grubu olarak, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak, İYİ Parti grubu olarak, Demokrat Parti grubu olarak ve Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak, İYİ Parti grubu olarak hepimiz hep beraber Mavi Vatan'da hem bildirimizi yayınladık hem meclisimizi yaptık. Gerçekten Kuvayi Milliye Şehri'nin torunları olduğumuzu Balıkesir'de sizlerin sayesinde, değerli basının sayesinde tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya göstermiş olduk. Bu şekilde yapmaktan dolayı gerçekten de çok mutluyuz ve huzurluyuz.
Aynı zamanda hem Türkiye'de tam olarak bilmiyoruz ama Balıkesir'de de sanıyoruz özel bir meclis olmuş oldu. Gemide yapılan tek meclis. Doğru mudur?
Evet efendim. Çünkü biz Alaca Mescid'de yapılan torunların, onların torunlarıyız. Hasan Basri Çantaylar'ın Balıkesir'de Kuvayi Milliye şehrindeyiz. Bunu geçen ay meclisimizde ortak hep beraber karar vermiştik. Ağustos ayı meclisimizde Ayvalık'ta yapalım diye. Biz de Mavi Vatan'da ve gemide bunu yaparak inşallah torunluk görevimizi ve Balıkesirlik ruhumuzu yaşatmış olduğumuza inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Burada Ayvalık Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ergin'e ve değerli ekibi Meri Aslan, Ali Jale, Levent Bey gibi meclis üyeleri de bizi burada yalnız bırakmadılar. Misafirperverlikleri için de ayrı ayrı kendilerine çok teşekkür ediyoruz.